Evet, hazır mısınız? Şimdi deve cüce oynayacağız.
Olur. Evet. Yalnız 1000 like diyoruz.
3 3 2 1.
Like atın.
Deve cüce cüce <laughs> deve cüce deve cüce cüce. Yandınız.
Ben yanmadım.
<laughs> Sümeyye yandın, ikiniz kaldınız. Deve cüce deve cüce deve cüce cüce. Elif yandı. <laughs> Yandın Elif. Erva kazandı. <laughs> Tebrik ediyoruz Erva'yı.
Hadi bir daha. Bir daha.
Hadi bir daha oynuyoruz. Deve cüce deve cüce cüce deve deve <laughs> cüce deve cüce deve cüce deve cüce cüce deve deve cüce. Şimdi hızlanıyoruz. Deve cüce deve cüce cüce. Yandınız.
İkimiz
<laughs> İkiniz yandınız. Elif kazandı.
kazandım. 1000 like.
<laughs> Elif'i tebrik ediyoruz.
Hadi bu sefer de arkadaşlar yarış çıktı.
Bu sefer ne oynayalım?
Ebelemece. Gece gündüz.
Ebelemece.
Gece gündüz.
Hayır.
Ebelemece.
Gece.
Gece gündüz. Ebelemece.
Ebelemece.
Tamam, evelemece oynuyoruz. Elif ebesin, koş. <laughs> Ama yeşil alandan çıkmak yok, tamam mı?
Tamam.
Sümeyye'yi yakalamaya çalışıyor. Sümeyye düştü. Ama Sümeyye düştü.
Şaka yapıyor, şaka yapıyor.
Düştüğü yerden devam.
Sümeyye ebesin.
Sümeyye acıdı mı? Sümeyye'nin dizi acıdı. Sümeyye iyi misin? Tamam, bir şey yok.
Ne ebe?
Kızarmamış bile Sümeyye. Ama Sümeyye düştüğü için sen ebesin hala.
Kaç! Hayır, ben ebeledim bana.
Ama o düştü ya, o yüzden sen ebesin. Devam. <laughs>
Ya ama bana ne ya?
Ama sen hep Sümeyye'yi kovalıyorsun. Erva'yı da kovala.
Evet tamam, kolay bitireyim de.
Sümeyye.
Ben de Ra'nın sesine
Sen de Erva'ya derdin. <laughs> Erva sende. Sümeyye kaç, Sümeyye kaç.
Evet.
<laughs> Sümeyye kaç. <laughs> Sümeyye yakalamaya çalışıyor.
Ebe.
Ben yokum ben.
Ebe. Varsın.
Elif ebe.
Bana ne? Ebe. Ne ben ebeyim. Ebe.
Sümeyye sen ebesin ama biraz yavaş ol ama.
Ebe.
Küp diye itiyorsun.
Ebesin Elif. <laughs>
Ben yok muyum ya? Evet. Bu arada sen ebesin. Hayır sen. Ben geri seni ebeledim ya. Ben seni.
En son Erva'da kaldı. Erva ebe. <laughs> Erva koşuyor. Elif'i yakalayacak şimdi. Elif ebe. Elif de Sümeyye'ye gelecek kesin. <laughs> Sümeyye kaçıyor.
Hep zaten bana geliyor.
Sümeyye kaçıyor. <laughs> Şimdi Sümeyye'ye dokunamadı. Ay, herkes çok yoruldu. Hadi yatın bakalım yere. Hepiniz çok yoruldunuz ya.
Yuvarlanalım.
Koştunuz koştunuz yoruldunuz.
Hadi yuvarlanalım. Yuvarlanalım.